Selam. Bu videoyu yapma konusunda bayağı bir arada kaldım. Ama fazlaca insan kanala hate watch yapmaya geldiği için yapmak istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Herhangi bir drama arayışında değilim. Can abiye de yıllardır bu mecraya verdiği emeğe de çok büyük saygı duyuyorum. Ama konu hakkında fazlasıyla yalan yanlış bilgi dolaştığı için olayı kendi açımdan anlatmak istiyorum. Giriş daha fazla uzatmadan başlıyorum izninizle. Öncelikle ben küçük bir kanalım. YouTube'da doğal olarak her videomu fazla insanın önüne çıkarmıyor. Küçük kanallar anormal bir gösterim tıklama oranına sahip olmadığı sürece insanların karşısına pek çıkmaz. Doğal olarak yeterince ilgi çekici olmayan içerikler yüklerseniz kanalınız büyümez. Tıpkı benim kanalımın son 1-2 aydır yaşadığı gibi. Ben de bu inaktiflik durumundan sıkıldım ve globalde tutmuş, Türkçesi henüz yapılmamış video arayışına başvurdum. Bu esnada karşıma bu video çıktı. Başlığı basitçe çevirmem gerekirse, Akali Salı deneyi insanlığa olan bakış açını değiştirebilir şeklinde çevirebilirim. Önce bu içeriği izledim. Ardından konuyla alakalı yapılmış belgeseli bir şekilde buldum ve inceledim. Sürecin sonundaysa Türkçe videosu olmadığı için denemeye değer olduğunu düşündüm ve ürettim. Başlığı ve küçük resmi kolayca doğrudan kullanabilirdim. Lakin zaten skriptini kullandığım bir videonun küçük resim ve başlığını da almak abartı olacağı için birbirinden farklı 3 küçük resim yaptım. Zaten bunları ekranda görüyorsunuz. Her neyse. Aradan zaman geçti, test süresince açık ara farkla şu anki güncel küçük resim daha fazla tıklandı ve YouTube'da tıklama verilerine dayanarak güncel küçük resmi seçti. Başlığı zaten tamamen kendim oluşturdum. Ben bu tarz henüz YouTube Türkiye'de üretilmemiş yabancı içerikleri çevirdiğimde açıklama kısmına kredi verip linki bırakırım. Bunu geçmiş videolarımdan da görebilirsiniz. Zaten problem de burada. Ben her hafta içerik çıkartmaya çalışan biriyim ve işlediğim konular basit değil. Doğal olarak her hafta yepyeni içgörüler ve düşünce akışları yaratamam. Kanalım 8000 abonelik, nispeten küçük bir kanal ve kanal üyelikleri hariç kayda değer hiçbir gelir sağlamıyorum. Haliyle küçük resminden kurgusuna, metnine ve analitiklerinin incelenmesine kadar her işi tek başıma yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın, bundan şikayetçi değilim. Ama her hafta orijinal fikir üretecek kadar tecrübeye ve vakte sahip biri de değilim. Benim amacım beni geliştiren bakış açılarını size kendi süzgecimden geçirip sunmak. Buradaki süzgeci açmam gerekirse konuyu size, kanala ve bana uygun olacak şekilde seçiyorum, seslendiriyorum ve kendi tarzımda kurguluyorum. Tekrar söylemem gerekirse çoğu YouTuber gibi benim de devamlı orijinal içerik üretmek gibi bir iddiam yok. Benden bunu beklemeyin. En azından bu kanal finansal açıdan bir noktaya ulaşana kadar beklemeyin. Çünkü tekrar söylüyorum, her hafta orijinal düşünce akışları yaratmaya ayıracak vaktim yok. Editör kiralayacak param yok. Ya da küçük resimlerimi yaptıracak bir çalışanım yok. Neyse, bu kısmı daha fazla uzatıp canınızı sıkmayayım. Anladınız zaten. Gelin biraz da portaldan bahsedeyim. Video essay, yani bir deneme yazısının görsel halde sunulduğu video konseptinin Türkiye'deki en büyük temsilcisi Portal. O da bugüne kadar benimle benzer süreçlerden geçti ve maddi kaynaklara ulaştığında özgün içerikler ve içgörüler paylaşmaya başladı. Tıpkı benim gibi o da ilk başlarda birçok videosunda çeviri yaptı. Çünkü yapmak zorundaydı. Bu abes ya da yanlış bir durum değil. Sonuçta bu mecrada rekabet ettiğiniz şirketler milyon liralık bütçelere sahip ajanslar. Siz tek başınıza biricik bir kanalsınız.
E diyeceksin, neyi eleştiriyorsun? Eleştirdiğim kısım basitçe şu. Portal artık 1 milyondan fazla aboneye sahip bir kanal. Bütçesi fazlasıyla büyük. Kendi devamlı özgün kalmak zorunda değil elbette. Fakat özgün olan metin yazarlarıyla çalışabilecek bir kanal. Tabii ki bunu yapmak zorunda değil. Ama en azından skriptini kullandığı kanalın videosunu ya da adını kendi videosunun bir yerinde veya videonun açıklama kısmında bulundurması gerek. Çünkü kendi videosunu da yüz binler izliyor. Eğer sen 1 milyonu aşkın takipçini salak yerine koyup yabancı bir kanalın yaptığı videonun aynısını Türkçe'ye çevirip hiçbir kredi vermeden paylaşacak kadar özgüven sahibiysen, kusura bakma Can abi ama ben de sana gönül rahatlığıyla emek hırsızlığı yapıyorsun diyebilirim. Küçük resim konusu zaten apayrı. 2 saatlik bir Photoshop eğitimiyle güzel küçük resimler yapılabilir. Fakat kendisi doğrudan skriptini kullandığı içeriğin küçük resmini kullanıyor ve tekrar söylüyorum, hiçbir kredi vermiyor. Bu hem orijinal videonun içerik üreticisine hem de kendi kitlesine büyük bir ayıp. Neyse, daha fazla hararetlenmeden videoyu burada bitireyim. Bu ilk değil. Son da olmayacak tabii ki. Ben sadece son 1-2 günde fazlasıyla hater benim kanalıma hakaret içerikli yorum attığı ve beni aşağılamaya çalıştığı için bu içeriği çekmek zorunda hissettim kendimi. Beni böyle tanıdığınız için üzgünüm. Umarım kanalda ilginizi çeken başka bir içerik bulabilirsiniz. Yorumlarda birilerine küfür ya da hakaret etmeden istediğiniz eleştiriyi getirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.